Merhaba, ben Nigar. 17 yıldır Akınsoftluyum.
Merhaba, ben Ganimete. 11 yıldır Akınsoftluyum.
Merhaba, ben Ahmet. Akınsoft'ta 15. yılım.
Merhaba, Volkan ben. 18 yıldır ben de bu ailenin bir parçasıyım.
Merhaba, ben Ercan. 20 yıldır buradayım.
Merhaba, ben İsmail. 20 yıldır Akınsoft'tayım.
Merhabalar, ben Esma. 22 yıldır AKINSOFT ailesindeyim.
Merhaba, ben Özgür. Tabii ki ben de buradayım. 28 yıldır.
Bilim ve teknoloji yolunda 28. yıl. AKINSOFT, gelecek seninle.